Röportaj yapabilir miyiz abi?
Ben röportaja karşıyım, kolay gelsin.
Ben kendim gece korunuyorum ama başkalarını bilemem. Başkaları herkes relax. Çünkü eğitim eksikliği var. Kimse dikkat etmiyor. Onun için vakalar yükseldi. Bak 900'den 1500'e çıktı. Neden? Dikkat etmek lazım. Artık hastalıklar sürekli artıyor. Temizliğe önem vermemiz lazım. Fazla fiziki mesafeyi korumamız lazım. Onlara dikkat etmemiz lazım. Ama bu hep böyle olacak değil. İleride inşallah fiziki mesafeyi koruduktan sonra biter.
Maske takmaya dikkat ediyor musunuz abi?
Tabii, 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 tabii. Evet. Maskemizi takıyoruz. Takmadan olmaz.
Takıyor musun?
Çoğu takmıyor. Dikkat etmiyor onlara. Kale almıyor. Ama bu hastalık bulaşıcı hastalık. Bu hastalık kötü hastalık.
Siz de tam takmamışsınız ama yarım duruyor.
Olsun o yeter. O kadar taktık mı yeter. Nefes alamıyoruz. Gözlüklerimiz buharlanıyor. Mecburiyetten o kadar taktık. Ona da şükür.
Maskesiz sokağa çıkmak yasak. Ben biraz önce gördüm, siz maskelerinizi indirmiştiniz. Neden dikkat etmiyorsunuz?
Açık hava çünkü boğuluyor insan. Harbiden nefes almak çok zor. Hava da sıcak, ayrıyetten bir bunaldık yani. Bayağı da uzun yürüdük bugün. Yapacak bir şey yok. Yani elimizden geldiği şeyi gösteriyoruz yani. Genellikle zaten yanımızda dezenfektanla <laughs> geziyoruz. Artık öyle bir zihniyete dönüştük. Sonumuz hiç iyi görünmüyor ama Allah sonumuzu hayretsin.
Çocuklara onlara taktım da ben işte astım bronşit hastası olduğum için.
Sizin için de önemli. Özellikle hastasınız. Sizin için çok önemli.
Aynen haklısınız.
Dikkat etmek lazım.
Aynen.
Dikkat ediyor muyuz diğer kurallara?
Toplu taşıma şoförüyüm. Gün içinde zaten sürekli takıyorum, böyle de yalnız başıma yürüdüğüm için fazla şey yapmıyorum yani.
Yani yazık günah. Al bak kıza bak bak. Yok. Yanındakinde bak onda yok. Bak.
Çarşıda dezenfektan.